Yalan olur sensiz, ağlıyorum kadersiz, öldüm ben burada. Seni özledim ben, yanıyorum sensiz, kaderim bir kere özledi seni. Yalan oldu seni, beni bitiren ben oldum ki, bu kadar oldu senin çaresizin, beni bitiren sen oldun ki, unuttum ben sen artık bu kadarım, bu kadar mı zor oldu senin, senin ayrılığın beni bitirdi ama sen beni unuttun, bu kadar oldu. Çaresiz bıraktın gittin beni, bu kadar oldu, kaybettin, bu umudu ayrıldım, bu sevdan, bu umudu senin çaresizsin, beni bitirdin ama sen kaybettin, bu kadar oldu senin sevdan, seni unuttum ama sen beni unuttun, bu kadar oldu senin sevdan. Ağlıyorum sensiz, kaderimi özledim ben, bu kadar mı seni unuttum. Yüreğim seni arıyor, unuttum ben seni burada, yüreğim acıyor, özledim ben seni. Yalan oldu, kalbim bitirdi ben seni, bu kadar oldu senin sevdan, beni unuttun sen kaybettin, bu kadar mı oldu senin sevgin, bu umudu ayrıldın ki, unuttum ben seni artık, unutmak istemedim seni ben. Bu kadar mı sevdin sen, beni bu kadar mı çok çaresiz, bıraktın sen gittin yolda, bu kadar mı zor yolda, bırakan sen oldun ama kaybettin, bu kadar mı oldu sevdan ki, ben seni unutmak istemedim ama sen beni unuttun, bu kadar mı oldu? Ağladım ben sensiz, yanıyorum kadersiz, bu kadar mı seni özledim. Seni özlemek çok zordu. Kaybetmek de çok zordu. Ben seni unutmak ve utanmak istemedim senin yüzünden. Sen beni bir yarı yolda bıraktın ama seni unutmak istemedim. Bu kadarsa hadi yolun açık olsun, güle güle. iki bin on iki İzmir Uptime ve ben İzmirli D J Memo. Bu parçam tüm sevenlere gelsin.